Milli Savunma Üniversitesi mülakatlarında Cuma, spor testi olan ilk günü bitirdikten sonra, hafta sonları Kara Harp Okulu'nda ikinci seçim aşamaları ara verdiğinden, pazartesi gününe kadar bekleyecektim. Ben de güzelce dinlendikten sonra, hafta sonu Ankara'yı keşfe çıktım. Kızılay, Ulus, Sıhhiye sokaklarında turladıktan sonra, hep gitmek istediğim Anıtkabir'i ziyaret ettim. Pazar akşamı eve gelip erkenden yattım. Pazartesi sabahı saat beşte kalkıp kısa bir kahvaltının ardından, takım elbiselerimi giyerek yola koyuldum. Kara Harp Okulu'na ulaştığımda saat altı civarıydı. Bu sefer kuyruk, cuma günkü kuyruktan çok daha fazlaydı. Telefonumu tekrardan teyzeme emanet edip sıraya girdim. kırk beş dakika, bir saat kadar sonra, nihayet ilk gün olduğu gibi bir polis üzerimi arayarak beni içeri aldı. Düz yolu yürüyüp, toplanma alanının sırasını bekleyip, metal dedektörden geçip, son olarak patikayı geçince, ilk ve ikinci gün ayrımının yapıldığı alana geldim. Sol taraftaki beşli sıraya girip beklemeye başladım. Bir süre bekledikten sonra, bir asker gelerek onu takip etmemizi söyledi. Bugün ilk iş, bizi yemekhaneye götürüp kahvaltı yaptırdılar. Yemekhane bomboştu. Birkaç zeytin ve börek alarak sandalyenin birine oturdum. Kahvaltısını bitirenler, hemen ilerideki bekleme salonuna geçip bekleyecekti. Ben de birkaç lokma bir şey yedikten sonra tepsimi yerine koydum ve bekleme salonuna yürüdüm. Bu salon oldukça büyük ve kalabalıktı. Tahminimce beş yüz altı yüz kişilik kapasitesi olsa gerekti. Hemen boş bulduğum bir sandalyeye oturup beklemeye başladım. Daha iki üç dakika geçmişti ki bir asker gelerek bütün adayları aşağıdaki alana indirdi. Alanın kenarlarında, basamak basamak beton zeminler ve bu zeminlere sabitlenmiş oturma tahtaları bulunuyordu. Oturma alanı geçip beklerken, adaylar kendi aralarında mülakatta sorulabilecek soruları tartışıyorlardı. Daha sonra bir asker, yirmi otuzlu gruplar halinde sağ taraftan başlayarak, oturan adayları binaya götürüyordu. Binaya girdikten sonra bizi, kahvaltı sonrası yolladıkları bekleme salonuna aldılar. Salonun tamamı sandalyede oturan adaylarla doluydu. Girişte solda bulunan asker, dün bize verilen sınav merkezi çağrı formunun üzerinde bulunan barkodu cihaza okutarak kaydımızı gerçekleştiriyor ve komisyon numaramızı söylüyordu. Barkodumu okutunca asker, üç numaralı komisyona gireceğimi söyledi. Daha sonra ilerleyerek, üzerinde üç numarası yazan sandalyenin yanında bulunan diğer sandalyelerin birine oturdum. Üzerinde numara yazan sandalyeye oturmak, diğer adayların numarayı görmesini engelleyeceği için yasaktı. Etrafı süzmeye başladım. Yaklaşık otuz otuz beş civarı komisyon ve komisyonda on on beş tane sandalye vardı. Her komisyondan görevli bir asker, kendi komisyon numarasının yazılı olduğu sandalyenin önüne geliyor ve sesli şekilde isimleri okuyup beş on kadar kişiyi alıp götürüyordu. Asker gittikten birkaç saat sonra tekrar dönüyor, tekrar isimleri okumaya başlıyordu. Oldukça uzun bir süre bekledim. Hatta okula geldiğimden beri en uzun beklemem olabilir. Saat on ikiye yaklaşıyordu ki nihayet benim ismimi okudu. İsim sırasına göre tek sıra haline gelip bekleme salonundan çıktık. Asker bizi en alt kata indirdi.
Burada üzerinde komisyon numaralarının yazılı olduğu kapılar ve kapıların hemen kenarında, duvara dizilmiş on kadar sandalye duruyordu. İsim sırasına göre sandalyelere oturmuştuk ki, öğle arasına denk geldik. Komisyondakiler yemek molasına çıkınca, ben de dışarı çıkıp biraz hava aldım. Öğle arasının bitmesine yakın, tekrardan sandalyeme oturdum. Öğle arası bitince, mülakatlar devam etmeye başladı. Herkes, mülakata giren kişinin ardından bir önünde duran sandalyeye geçip oturuyordu. Bir saat kadar daha bekledikten sonra, önümde bulunan aday içeri girdi. Ben de ayağa kalkarak kapının önünde dikilmeye başladım. Normalde oldukça sakin bir insan olmama karşın, heyecandan kalbim yerinden çıkacaktı. Son aday da çıkıp kapıyı kapatınca heyecanım iyice arttı. İçeri girip kapıyı yavaşça kapattım. Birkaç adım yürüdükten sonra ufak bir başselamı verdim. Karşımda biri asker olmak üzere, toplam beş kişi bulunuyordu. Hoş geldin diyerek beni karşıladılar. Güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması formumu onlara teslim ettim. Bana rahat olmamı, ceketimi açıp sandalyeye oturabileceğimi söylediler. Sandalyeye oturduktan sonra heyecanım biraz da olsa azaldı. Kısaca kendimi ve ailemi tanıtmamı istediler. Daha sonra boş zamanlarımda neler yaptığımı, hobilerimi, gittiğim dershaneleri vesaire sordular. Bu kısa konuşmanın ardından, karşımda oturan asker, yanında oturan görevliye, buyurun anlamında işaret etti. Görevli tüm dikkatiyle bana bakıp, yerli silah teknolojilerini saymamı istedi. Bu soruyu cevapladıktan sonra ise diğer yanında oturan görevli okuduğum en son kitabı ve yazarını söylememi istedi. Son olarak ise Hatay'ın Türkiye'ye katılış yılını ve misak-ı milli sınırlarını sordular. Soruları sadece oradaki iki görevli soruyor, kalan iki kişi ise hiçbir şey söylemeden, sadece hareketlerimi inceliyorlardı. Yaklaşık üç beş dakika kadar süren mülakatın ardından, güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması formunu ve dün teslim ettiğimiz mavi dosyayı bana geri vererek mülakatı bitirdiler. Mülakatlara katılacak aday arkadaşlara tavsiyem, kendinden emin bir şekilde dahi olsa, bilmiyorum, diyerek soruyu yanıtsız bırakmayın. Zira bu mülakat, özgüveninizle birlikte birikimlerinizi de siniyor. Atatürk'ün hayatı, gittiği okullar, katıldığı savaşlar ve savaşlardaki rütbeleri, yaptığı kongreler, ilke ve inkılapları, kısacası hakkındaki her şeyi bilmeniz size çok büyük fayda sağlayacaktır. Ayrıca Cumhuriyet tarihini de adınız gibi bilirseniz, büyük oranda mülakatınız sıkıntısız geçecektir. Dışarı çıktığımda, sonuçların hemen açıklanmadığını öğrendim. Bir saat kadar sonra ise, oturma alanının önünde bir masa kurulup, etrafında kalabalığın toplandığını fark ettim. Oraya gittiğimde, bir asker kazananların ismini okuyacaklarını söyledi. İsimler okunmaya başlandığını, nihayet benim ismim de okunmuştu. Hemen isim sırasına göre oluşan tek sıraya geçtim. Sıranın sonundaki masada, sizlere isminizin yazılı olduğu iki kağıt imzalatıyor, birini size verip ötekini alıyorlardı. Kağıtta, sağlık kontrolümüzün yapılacağı hastane ve bilgilerimiz yer alıyordu. İmzamı attıktan sonra, karşıda oturan kazananların toplandığı oturma alanına gittim.
Orada bir asker, sağlık kontrolüne gitmeye hak kazandığımızı, elimizdeki kağıtlarla üç gün içerisinde ilgili hastaneye gidip kayıt yaptırmamız gerektiğini söyledi. Ayrıca akşam ondan sonra yemek yemeyecek ve sekiz adet vesikalık fotoğraf da götürecektik. Tüm bu bilgilendirmeleri yaptıktan sonra, bizi diğer binanın önünde bulunan sıraya yönlendirdi. Bir saat kadar bu sırada bekledikten binaya nihayet girebildim. Binaya girince sol tarafta bulunan odanın önünde, yeniden kısa bir kuyruk oluşturduk. Sıra bana gelince, kapının önünde bulunan asker beni içeri alarak boş bir sandalyeyi işaret etti. Bu oda dar sayılabilecek bir yerdi. sekiz on tane görevli asker, masa başında oturarak güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması forumlarını teslim alıyorlardı. O sırada anladım ki, bu kadar beklememizin sebebi çoğu kişinin bu formu yanlış veya eksik doldurmasıymış. üç adet güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması formunu görevli askere teslim ettikten sonra, adresimi vesaire okuyarak doğru olup olmadığını teyit ettirdi. Ardından üçünün de üzerine bir şeyler yazarak, hayırlı olsun diye ekledi. Teşekkür ederek, bir iki dakika süren işlemin ardından dışarıya çıktım. Bir askerin yönlendirmesiyle, oturma alanının yanında bulunan banklara oturup on beş dakika kadar bekledik. Başka bir asker gelerek onu takip etmemizi istedi. elli metre kadar yürüdükten sonra otobüse binip, ilk gün ve ikinci gün sırasının yapıldığı alana getirdi. Patikadan dönerek metal dedektöründen geçtik. Daha ismimi anons yaptıramadan bekleme alanının önünde teyzemle karşılaştım. İkinci gün bittiğinde saat on yedi civarıydı. Milli Savunma Üniversitesi için sözlü mülakat günüm bu şekilde bitmiş oldu. Bu tecrübeler sayesinde sizlerin daha rahat mülakat süreci geçirmenizi sağlamış olacağım. Başarılar dilerim. Siz de mülakat anınızı kanalımızın yorum kısmına ya da askeri okullar Instagram sayfamıza yazınız.